Sizi çok özlemiş bu arada. Bana arada biz konuşuyoruz.
Ben bundan bir hafta veya 10 gün evvel telefon açtım, o rahatsız olduğu anda telefon açtım. Geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Buyurun, bir şey mi istiyorsunuz dedi. Yok, gördüğüm kadarıyla zerre-i miskal kadar bir hastalığınız yok. Yani iyileşmişsiniz dedim. Evet, çok iyiyim dedi. Çok iyi gidiyoruz.
Canım benim ya.
Sen iyi gidiyorsun dedim ben de ona.
Ay. Tabii benim Dans Eder Misin programında huysuz olmasa.
Konuyu karıştırma abi. Konuyu karıştırma.
Yo, niye karıştırmayayım canım?
Huysuz bugün dünyada gelmiş geçmiş böyle bir lezzet yok. Gelmiş geçmiş böyle bir lezzet yok. Huysuz Virjin. Bakın yemin ediyorum.
Aynı kanadayım.
Biz birlikte çalıştık. Bir sene birlikte çalıştık. Yani bir sene derken işte bir program, bir sene, bir sene.
Bir sezon yani.
Yani en az 7 ay birlikte olduk değil mi? Deniz Seki de 7 ay birlikte olduk. Kandil gecesi evladım. Kandil. Kandil. Allah koru bizi ya Rabbi. Ama zerre-i miskal kadar bir alaka
Siz benim abimsiniz, ben de sizin kardeşiniz. Ancak o kadar.
yok, öyle olmaz da.
<laughs> Nasıl olmaz da?
Onu nasıl yani abimiz, kardeşimiz?
Olmaz öyle şey. Abi kardeşiz biz.
Ha biz kardeşiz, abi kardeş değil.
Nasıl abi kardeş? Aramızda en az... Benim mikrofonuma bir şey oldu. Aramızda en az kim bilir kaç yaş var dermiş.
Siz 45, ben de 55.
45. Estetiksiz 45. Çok mersi.
Çok hoş
Şimdi siz bıyıkları kestirince bayağı bir...
bir bayansınız.
Çok teşekkür ederim.
Burası Popstar değil evladım. Çatışmayalım şimdi gene.
Yo estağfurullah.
Burası İbo Show Allah'ım ya.
Ben sizin misafirinizim her şeyden önce.
Ha, ha. Ama bir şey söyleyeyim. Leylimleyi söyleyeceğiz evladım. Kaldırdılar kart orada.
Benim de isteklerim var. 2 tane.
Nedir?
Dertler derya olmuş, bir de neden saçlarım beyazlamış arkadaş.
Ben 7 ay birlikte çalıştım. 7 ayda birkaç yerde de birlikte olduk İstanbul'un dışında. İstanbul'da hemen hemen haftada 3 gün, 2 gün birlikteydik. Ne ufak bir açığını ne de benim ona ufak bir açığımı. İşte burada. Hep benim adıma konuşurlar ya. Ya İbrahim Tatlıses'te gittin, Allah yandın, mahvoldun, öldün, bittin. Bu gece kandil gecesi. Allah'ın Kur'an'ını ve kitabını biliyorsan, sana en ufak bir asılma, kardeşliğin dışında, seni korumanın, dostluğun dışında, Allah rızası için en ufak bir yanlışım oldu mu?
İbrahim Bey siz estağfurullah hiç böyle bir şey olmadı ama bir şey söylemek istiyorum. Siz zaten karşınızdaki hanımefendiye nasıl davranmanız gerektiğini çok daha iyi biliyorsunuz. O yüzden söyleyecek fazla da bir şey yok.
Hani vardır ya kadın.
Sizin değerinizi bilmeyenler utansın diyorum ben.
Ney mi?
Değerinizi bilmeyenler <laughs> utansın.
<laughs> Hani vardır ya kadın işte bilmem ne yaparsa erkek de peş. Yok. O da aslan gibi bir kadın. Bir hillesini görmedim, şerefsiz evladıyım.
Çok teşekkür ederim.
Bak yemin ediyorum. Yani bu programa geldi dedi.
Yalnız bir şey daha söyleyeceğim.
Orada da gerekseydi o lafları söylerdim. Buna huysuz bir cin bile şahittir.
Bir şey daha söyleyeceğim. Böyle durumlarda erkekleri suçluyoruz genelde ama aslında asıl suçlular kadınlar. Gerçekten. <laughs> Çünkü asıl kadındır erkeği baştan çıkaran. Erkeğin bir günahı yoktur. Allah onlara nefis diye bir şey vermiş yani. Erkeklerin kaç nefsi vardı? Sizde o 18. Ben 9 diye biliyordum.
Abi biz yani biz derken erkekler adına konuşmayalım. Hepsini karıştırmayalım. Şimdi karman çorman bir şey olur. O zaman ben senin isteğini yerine getireyim. Daha sonra sohbetimize neden saçlarım beyazlamış arkadaşı söyleyeyim o zaman.